Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf Sosyal Bilgiler 6. ünite olan Etkin Vatandaşlık Ünitesi'nin Egemenlik ve Bağımsızlık Sembollerimiz konusuna hoş geldiniz. Ben İbrahim Arısoy. Evet arkadaşlar, bugün beraber geçmiş dönemlerden günümüze kadar milletimiz birçok devlet kurmuştur. Milletimiz kurulan devletlerin yönetimi altında bağımsız ve hür olarak yaşamıştır. Ülkemiz 19. yüzyılın sonlarına doğru düşman işgaline uğramış. Aslında bu 19 değil de 20. yüzyıl olması lazım. Şunu düzeltelim arkadaşlar. 20. yüzyıl diyelim biz buna. Çünkü 1900'lü yıllarda biliyorsunuz aslında 1914 yılında 1. Dünya Savaşı başlıyor. Ve Osmanlı 1. Dünya Savaşı'na giriyor. Ve bu 1. Dünya Savaşı sonucunda arkadaşlar ne oluyor? Osmanlı Devleti ve Osmanlı Devleti'nin müttefikleri bu savaşta yeniliyorlar. Ve Osmanlı Devleti de arkadaşlar bu savaşta Mondros Ateşkes Antlaşması'yla çekiliyor. Ama savaşı bitirmek yetmiyor. Düşman ne yapıyor arkadaşlar? Ülkemizi dört bir yandan işgal ediyor. Ve egemenliği kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde başlatılan Kurtuluş Savaşı'nda verdiğimiz milli mücadeleyle düşmanları topraklarımızdan şuradan şöyle yapalım, çıkardık arkadaşlar. Halkımız ve Mustafa Kemal bir olup düşmanımızı yurttan attı. Bu süreçte ülkemizin yönetim şekli değişti. 23 Nisan 1920'de <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Arkadaşlar <clears throat> tarih dikkatinizi çekti mi? 1920 diyor. Şu an neyiz biz? 2020. Biz geçen hafta 23 Nisan 2020'de arkadaşlar meclisin açılışının 100. yılını, bakın şuraya yazayım, 100. yılını arkadaşlar kutladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletin egemenliğinin kayıtsız şartsız millette olduğunun temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi açılalı tam 100 yıl oldu. 29 Ekim 1923 tarihinde ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu arkadaşlar. Allah nasip ederse 3 yıl sonra da Cumhuriyetimizin 100. yılını beraber göreceğiz. Böylece devletimizin bağımsızlığı tüm dünyaya ilan edilmiş oldu arkadaşlar. <clears throat> Egemenlik, hakim olma ve yönetme anlamına gelen bir kavramdır. Bir devletin vatandaşları o ülkenin sınırları içerisinde yaşayan yabancılar ve ülke üzerinde yetkilerinin tümüne egemenlik denir. Milli egemenlik ise egemenliğin doğrudan doğruya millete ait olmasıdır.
Ülke yönetme gücünün halk tarafından kullanıldığı ülkelerde milli egemenlik vardır. Ülkemizde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz hocam milli egemenlik var nasıl oluyor derseniz. Şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz ne yapıyoruz? Seçim yapıyoruz. Biz bu seçimlerle yöneticilerimizi seçiyoruz. Muhtarımızı, belediye başkanımızı, ondan sonra belediye meclis üyelerini, arkadaşlar milletvekillerini ve cumhurbaşkanını seçiyoruz. Kim seçiyor bunu? Halk seçiyor. Yani millet seçiyor. O yüzden biz milli egemenliği ne yapıyoruz? Tecelli ettiriyoruz her seçiminde. Ve biz istediğimiz adaya oy verebilir ve oy çokluğuyla hangi aday seçilirse o bizim ülkemizi yönetir. Bizim adımıza, bizim adımıza yönetiyor. Halkın adına yönetiyor. O yüzden egemenlik kayıtsız şartsız kimin oluyor? Milletin oluyor. Anayasamızın 6. maddesinde durum belirtilmiştir. Madde 6. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu kurallara göre yetkili organlar eliyle kullanır. Egemenlik kullanılması hiçbir suretle hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasanın olmayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Yani arkadaşlar anayasa açıkça vermiş. Egemenlik hiçbir zaman bir kişiye verilemez, hiçbir zümreye verilemez. Egemenlik kimde? Halkta. Anayasada belirtilen şartlara sahip olan her vatandaş seçimlere katılabilir ve yönetim yetkisini halktan isteyebilir. Yani arkadaşlar anayasaya göre 18 yaşında arkadaşlar geçmiş her birey ne yapabilir? Arkadaşlar aday olabilir. Cumhurbaşkanı değil tabii ki. Muhtar adayı olabilirsiniz, belediye başkanı adayı olabilirsiniz, milletvekili adayı olabilirsiniz. Ama Cumhurbaşkanı için 40 yaş ve üniversite mezuniyeti gerekmektedir. Bir milletin bağımsız ve hür şekilde yaşamasına, başka bir devlete bağımlı olmadan özgürce karar vermesine milli bağımsızlık denir. Bu sayede milletimiz bağımsız ve hür şekilde yaşamı sürdürebilmektedir. Evet arkadaşlar, biz Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladığımızda ülkemiz dört bir yandan işgal edilmişti. Ve ülkemizde İngiliz mandası, Amerikan mandası gibi arkadaşlar mandacılık, yani başka bir ülkenin boyunduruğu altında yaşama fikri öne çıkmıştı. Ama Türk milleti bunu reddetti. Ve dedi ki ben tam bağımsız olacağım dedi. Atatürk de bunun için ne diyor? Türk milletinin bağımsızlığı karakteridir diyor. Yani artık bizim milletimize bağımsızlık arkadaşlar yerleşmiş durumda. Bizim milletimiz tarih boyunca hiçbir zaman bir devletin altında, bir devletin egemenliği altında, bir devletin arkadaşlar himayesi altında kalmamıştır. Tarih boyunca hep bağımsız kalmıştır. O yüzden bizim için bağımsızlık çok önemlidir.
Şimdi madde 7. Türk Bayrağı Kanunu. Türk bayrağı yırtık, sökük, yamalı, delik, soluk, buruşuk veya layık olduğu manevi değeri zedeleyecek herhangi bir şekilde kullanılamaz. Resmi yemin törenlerinin dışında her ne maksatla olursa olsun masalara, kürsülere örtü olarak serilemez. Oturulan veya ayakta basılan yerlere konulamaz. Bu yerlere ve benzeri eşya bayrağın şekli yapılamaz. Elbise veya üniforma şeklinde giyilemez. Hiçbir siyasi parti, teşekkül, dernek, vakıf ve tüzükte belirlenecek kamu kurum ve kuruluşları dışında kalan kurum ve kuruluşun amblem, flama, sembol ve benzerlerinin ön ve arka yüzünde esas veya fon teşkil edecek şekilde kullanılamaz. Türk bayrağına sözle, yazı veya hakaretle veya herhangi bir şekilde hakaret edilemez. Saygısızlıkta bulunamaz. Bayrak yırtılamaz, yakılamaz, yere atılamaz. Gerekli özen gösterilmeden kullanılamaz. Bu kanuna ve tüzüğe aykırı fiiller yetkililerce derhal önlenir ve gerekli soruşturma yapılır. Birinci bağımsızlık sembolümüz arkadaşlar. Birinci sembolümüz bayrağımız. Bayrağımızı da bu şekilde arkadaşlar size göstermek istiyorum. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Ülkemizin en önemli bağımsızlık sembolüdür. Hatta arkadaşlar milli bayramlarda asarız. Geçen hafta meclisimizin açılışının 100. yılında bütün arkadaşlar ülkecek biliyorsunuz bayramımızı bu 23 Nisan'ı evlerde kutladık, balkonlarda kutladık ve neredeyse arkadaşlar her mahallede, her sokakta, her apartmanda, her evde bayraklarımız arkadaşlar balkonları süslemişti. İşte bizim için bu denli önemli bir şeydir bayrak. Rengini vatanımız için canını veren şehitlerimizin kanından almıştır. Bayrağımızın anlam ve önemini bilerek her yerde ona saygı göstermeliyiz. Bayrak her Türk vatandaşı için kutsaldır. Kirletilemez, yere atılamaz, layık olduğu yerde göklerde dalgalandırılır. Atalarımızın bize mirası olan bu kutsal sembol bizlerin de geleceğe bırakacağı bir emanettir. 2. İstiklal Marşımız. Bir milletin bağımsızlık sembollerinden biri de milli marştır. Bizim de milli marşımızın ayrı bir değeri önemi vardır. Kurtuluş Savaşı'nın en zor döneminde Türk milletinin moralini arttırmak, zafer azmini güçlendirmek amacıyla bir şiir yarışması düzenlenmiştir. Mehmet Akif Ersoy ilk başta yarışmaya para ödülü olduğu için katılmaz. Ona göre böylesi milli şiirler para ile yazılamayacak kadar kutsal ve değerlidir. Sonunda arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı'nın araya girmesiyle bir yol bulunur. Mehmet Akif Ersoy'un kazansa dahi kazanacağı para arkadaşlar vakıfa bağışlanacaktır. Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar yarışmaya katılır.
Sonunda arkadaşlar yazdığı şiir Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından defalarca okutulur. Alkışlar eşliğinde 12 Mart 1920 tarihinde Milli Marşımız olarak kabul edilir. Bugün törenlerde söylediğimiz şekliyle ilerleyen yıllarda Zeki Üngör tarafından bestelenerek İstiklal Marşımızın başlıca bağımsızlık sembollerinden biri olduğu tescillenmiştir. 3. Başkentimiz. Başkent devletin yönetim merkezidir. Bağımsız olan her devletin bir başkenti vardır. Bu yönüyle başkent bağımsızlığı sembol eder. Ankara, Kurtuluş Savaşı yıllarında küçük bir Anadolu şehriydi. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi burada açılmıştı. Çünkü arkadaşlar Anadolu'nun kalbinde yer alıyordu. Çünkü düşman işgaline uğramamıştı. Atatürk de telgrafların merkezinde olan, ulaşım yollarının, tren hatlarının merkezinde olan Ankara'yı arkadaşlar o zaman milli mücadelenin merkezi haline getirmişti. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi burada açılmıştı. Milli mücadelenin merkezini yapmıştı. Kurtuluş Savaşı tamamlandıktan sonra 13 Ekim 1923 tarihinde çıkartılan bir yasa ile başkent oldu ve hızla gelişti. Bugün Türkiye'nin en büyük ikinci şehri nüfus olarak. 4. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi milli egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın en önemli sembolüdür. Kurtuluş Savaşı ile bağımsızlığımızı ve hemen ardından yapılan inkılaplar ile Türk milletinin çağdaşlaşmasını sağlayan TBMM halkın iradesini ve yönetme hakkını ifade etmektedir. 5. Anayasamız. Anayasa bir devletin yönetim biçimini, vatandaşların temel hak ve görevlerini gösteren metinlerdir. Her ulusun kendi değerlerini yansıtan bir anayasası vardır. Bizim anayasamızda 1982 yılında hazırlanmış 82 Anayasası olarak adlandırılan anayasamızdır. Şu an hala yürürlükte o vardır. Milli dilimiz Türkçemiz. Bağımsız olan her ülke gerek yurt içinde gerekse yurt dışında yazışmalarını belirli bir dille yapar. Ülkemizde de resmi dil Türkçedir. Mustafa Kemal Atatürk Türk dilinin gelişmesine büyük önem vermiş. Bu amaçla 12 Temmuz 1932'de Türk Dil Kurumu'nu açmıştır. Para birimimiz Türk Lirası. Resimde de gördüğünüz gibi her bağımsız devletin kullandığı bir para birimi bulunmaktadır. Para birimi ülkemizin bağımsızlık sembollerinden biridir. Üzerinde Atatürk'ün resmi vardır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası oldu. Türk Lirası oldu. Arka tarafında ise ünlü bir, arkadaşlar bizim için değerli bir Türk büyüğünün, Türk bilim insanının resmi paranın miktarına göre değişmekle birlikte vardır.
8. Cumhurbaşkanlığı forsu şu şekilde. Arkadaşlar şu yıldızlar, arkadaşlar bu yıldızlar kurulan arkadaşlar geçmişte kurulan Türk devletlerini temsil eder. Ortadaki ise arkadaşlar ortadaki büyük yıldız ise Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder. Ülkemizin milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerinden olan Cumhurbaşkanlığı forsundaki yıldızlar tarih boyunca kurulan Türk devletlerini, ortadaki büyük yıldız ise yıkılmaz Türkiye Cumhuriyeti'ni sembolize eder. Evet arkadaşlar, şimdi ünitemizin 6. ünitemizin değerlendirme sorularıyla doğru yanlışlarıyla karşınızdayız. Evet, başlıyorum. 1. Toplumu oluşturan bireylerin mutlu ve huzurlu olabilmesi için ihtiyaçlarının karşılanması gerekir. Doğru mu? Evet, bence doğru. Temel hakların sınırlandırılmadığı bir toplumda insanlar mutlu ve huzurlu yaşar. Tabii ki arkadaşlar, herkesin haklarının sınırlandırıldığı, kimsenin özgürce hareket edemediği bir toplum düşünün. Çok kötü olur değil mi? Şu an virüs günlerinden dolayı sokağa çıkma yasağımız oluyor ve şehirler arası seyahat kısıtlanıyor. Şu anda bile ne kadar arkadaşlar etkileniyoruz. 3. Nokta nokta ilde su dağıtımı, kanalizasyon yollarının bakımı, doğalgaz dağıtımı gibi altyapı hizmetlerini sağlamak kaymakamın görevi midir yoksa belediye başkanının görevi midir? Evet, yanlış diyelim biz buna. Belediye başkanları merkezi yönetim tarafından atanır. Belediye başkanı mı yoksa arkadaşlar vali veya kaymakam mı? Buna da yanlış diyelim. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Evet arkadaşlar, herkesin yaşama hakkı ve maddi ve manevi olarak kendini geliştirme hakkı vardır. Doğru diyelim. Tema Vakfı ülkemizin ulaşım alanında hizmet veren bir sivil toplum kuruluştur. Ulaşım değil de arkadaşlar çevre, ağaçlandırma çalışması alanında hizmet vermektedir. Yanlış diyoruz. Türk bayrağını temiz bir şekilde özenli olarak kullanmalıyız. Zaten kanunen de bu belirtilmişti. Doğru diyoruz. Bir devletin kendine ait bir bayrağı olması devletin bağımsız ve egemen olduğunu gösterir. En büyük bağımsızlık sembollerinden birisi bayraktır arkadaşlar. Doğru diyoruz. Arkadaşlar şimdi de boşluk doldurmalardayız. Bir insanın doğuştan sahip olduğu ve insanca yaşayabilmesi için gerekli olan haklara ne denir? Temel hak denir arkadaşlar. Şuraya temel hak yazalım. Nokta nokta yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme, seçilme ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. Arkadaşlar bu neydi? 18. Hemen şuraya belirtelim. Bir devletin bağımsız ve hür şekilde yaşamasına başka bir devlete bağımlı olmadan karar verebilmesine nokta nokta denir. Arkadaşlar biz buna ne diyorduk? Milli bağımsızlık.
Buradan da çizelim. Nokta nokta merkezi yönetim birimlerinden biridir. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar. Şuraya kısaca MEB yazayım. Devam ediyoruz. Eczanelerde toplumun ihtiyaç nokta nokta ihtiyaçlarını karşılamak için hizmet verir. Arkadaşlar neydi? Sağlık değil mi? Sağlık. Adliyelerde bulunan nokta nokta toplumun adalet ihtiyacını karşılamak için etkilidir. Bu neydi arkadaşlar? Mahkeme. Yaşadığımız yerleşim birimlerindeki vali ve kaymakam gibi yetkililer nokta noktaya karşı sorumludurlar. Neye karşı arkadaşlar? Merkezi yönetime karşı. Yani Ankara'ya karşı. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Ülkemizde ili nokta nokta, ilçeyi nokta nokta yönetir. Evet, ili vali, ilçeyi kaymakam diyeceğiz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.